Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Instagram sayfamda bu güzel kaplumbağanın tarifini paylaşmıştım. Tarif bana ait değil arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, birçok yerde takılmışlar. Ee, özellikle bu mide kısmında, bu ayakların nasıl geçirildiğini aslında ben Instagram sayfamda da küçük bir video çektim ama buradan da bölüm bölüm komple hepsini birlikte örelim istedim. Ee, şimdi önce kabuk kısmından sonra mide devam ediyoruz ama mideyi bitirmeden önce bacakları dikiyoruz, kuyruğu dikiyoruz. En sonda kafasını e, dikip örüp bitiriyoruz. E, ben bunun için kalın bir ip tercih ettim ama sizler daha büyük, daha küçük olsun istiyorsanız, e, daha doğrusu ben bunda Gazzal e, X large kullandım. Bayağı da büyük. Ama siz daha büyük istiyorsanız daha kalın bir ip tercih edebilirsiniz. Daha küçük istiyorsanız da daha ince bir ter-, ip tercih edebilirsiniz. iki buçuk milim tığ kullandım. Ee, dediğim gibi işte bu şekilde böyle güzel şirin bir kaplumbağa oluyor. Ee, sizler de, e, örebilirsiniz. Evet, hadi gelin hep birlikte başlayalım. Önce kabuk kısmından başlıyoruz. Şimdi sihirli halkamızın içerisine altı sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızı kapatalım. Şimdi hep çift batarak sayımız on iki olacak.
Evet, sayımız on iki oldu. Şimdi tekrar hep çift batarak sayımız yirmi dört olacak. Sizler yine ilkini yaptıktan sonra ilmek belirleyici ya da ipinizi geçirebilirsiniz. Evet, sıra sonuma geldim ben. Şöyle bir tane daha yapacağım. Evet. Şöyle ilmek belirleyimi alayım. Şimdi bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Şu, şu ilkim. Bunu hemen takabilirsiniz. Bir tek bir çift. Sayımız otuz altı olacak. Sıra sonuna kadar böyle gelelim. Evet, yine sıra sonumuza geldik. Çiftimizi de yaptık. Ve böylelikle dördüncü sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi beş ve altı, yani iki sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmadan, e, otuz altı sık iğnemizi örelim. iki sıra.
Evet, şimdi beş ve altıncı sıramızı ördük. otuz altı sık iğnemiz var. Şimdi ise iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. Yine ilmek belirleyicimizi takalım. iki tek bir çift. bir, iki tek, bir çift. Bu şekilde iki tek bir çift şeklinde sıra sonumuza kadar gelelim. Evet, şimdi iki tek bir çift yapıp bitirdik sıramızı. yedinci sırayı sekiz ve on, yani üç sıra boyunca kırk sekiz sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet, şimdi sıra on birinci sıradayız. Şimdi üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir yaptık. Şuraya hemen şöyle yapayım. Şöyle bir, iki, üç sık iğne, bir artırma. üç sık iğne, bir artırma. üç sık iğne, bir artırmamı da yapıp sıramın sonuna geldim. Şimdi arkadaşlar on iki ile on üç, yani iki sıra boyunca altmış sık iğnemizi koruyalım ve örelim. Artırma eksiltme yapmıyoruz. Evet, on üçüncü sıramızı da bitirdik. Yani sayımız altmış sık iğnemiz oldu elimizde. Şimdi de dört sık iğne örüp bir artırma yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört sık iğne ördük. Bir artırma yapıyoruz. dört sık iğne, bir artırma. dört sık iğne, bir artırmamı da yapıp sıra sonuma geldim. Yani on dördüncü sırayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Bakın zaten kabuk bombeleşti gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar on beş ve on altı, yani sayımız yetmiş ikiye ulaştık. on beş ve on altı iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan yetmiş iki sık iğnemizi örelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuma geldim. Yani on altıncı evet on altıncı sıramızda bitirdik. yetmiş iki sık iğnemizi korumuş olduk. Şimdi on yedinci sıradayız. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de beş sık iğne örüp bir artırma yapacağız. Sayımız seksen iki, seksen dört olacak. bir, iki, üç, dört sık iğne ördük. Pardon, beş sık iğne, bir artırma. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir artırma. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben yine sıramın sonuna geldim. Ne yaptım? beş sık iğne ördüm, bir artırdım. Sayım seksen dört oldu. Şimdi hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca seksen dört sık iğnemizi örelim. Evet arkadaşlar, bir sıra boyunca ben seksen dört sık iğnemi ördüm. Şimdi artık burada filo şekilde öreceğiz. yetmiş yedi sık iğnemizi sadece şöyle sadece ön ilmeklerinden alıyoruz. Şu şekilde bakın.
üç oldu. Bu arada sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş yedi. Buradaki kalan yedi ilmeği ilmek kaydırma yaparak örüyoruz. Yani nasıl? Şöyle normal batıyoruz. İlmeğimizin içinden geçiriyoruz. Batıyoruz. İlmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bakın normal sık iğne yapar gibi batıyoruz. Sadece şöyle örmüyoruz da direkt çıkarttığımız ilmeği diğer ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz ve böylelikle de kabuğumuz bitmiş oluyor. Bakın bu şekilde kabuğumuz bitti. Şimdi öncelikle kabuğumuzu bitirdikten sonra burada ayakları, kuyruğu dikip öreceğiz. Daha sonrasında mideye, mideden devam edeceğiz.